Karnabahar alırız küçük.
Bunlar da alınacak buraya yazılı.
Ne ya?
Salça, kabartma tozu, un.
Yok, aldık.
Ne dedin? İnce ıspanak, pırasa.
Karnabahar alıversin küçük.
Karnabahar küçük. Normalde.
Tamam, süt alırım ben. Market bende o zaman. Tamam.
Ya ben gelirken biliyorsan alırım. Süt.
Pirinci atlamışız.
Sütün yanına ne demiştik?
Sütün yanına ne demiştim? Ekmek mi?
Ha, ekmek. Bugün 1 Mart. Sanıyorum hayatımızdaki en uzun Şubat ayını geride bıraktık. Ve son zamanlarda en çok duyduğumuz kelime artık normale dönmeliyiz oldu. Hatta son bir haftadır falan da bu sözler ayyuka çıktı. Peki nedir bu normal? Geçenlerde radyoda bir programa denk geldim TRT'de. Bir psikolog hanım konuşuyordu. Konu da şuydu. Hani depremin ilk günlerinde yaşadığımız bir utanma duygusu var ya. Hani yemek yemeye utanıyorum, su içmeye utanıyorum, ışıkları yakmaya utanıyorum. Bu duygunun normal olduğunu vurguladı doktor hanım. Ne yazık ki ismini hatırlamıyorum. Fakat şöyle ekledi, devam etti. Bu duyguyu yaşamak normal. Önemli olan bu duyguya da çok fazla kapılmamak üzerine biraz konuştu. Zira yardıma ihtiyacı olan insanları güçlü olarak gitmemiz gerekiyor. O yüzden iyi beslenmeliyiz, iyi uyumalıyız, iyi dinlenmeliyiz. Öbür türlü yardıma muhtaç hale düşeriz ki bu normal değil diyordu. Bir şekilde hayata bıraktığımız yerden daha önce ne yapıyorsak onları yapmaya devam ederek devam etmemizden dem vurdu. Hoş, ben hiçbirimizin bıraktığımız yerden hayata devam edebileceğini düşünmüyorum. Ama şuna katılıyorum, evet, bir şekilde hayatımızı böyle normale döndürmemiz gerekiyor. Tabii karşı görüşler de var. Yani normalleşme konusunda direnenler var. Hani bunca şeyi yaşıyoruz, hala nasıl normale dönmeyi düşünebiliyorsunuz falan diyenler. Onları da anlıyorum. Onlar da bir yerde haklı. Onların bu haklı isyanlarını işte sosyal medya üzerinde izliyoruz. Yani şehirler yıkıldı, insanlar enkazların altında kaldı, hayvanlar aynı şekilde. Yani haklılar. Her şey bu durumdayken nasıl normalleşmeyi düşünebiliyorsunuz diyerek başka bir bakış açısı getirmeye çalışıyorlar.
Haksız da sayılmazlar. Yani onlara da katılıyorum. Zira bugün bir Hatay'ı eski yerine koyamazsınız, bir Adıyaman'ı, Kahramanmaraş'ı. O halde bu normalin ne olduğunu tanımlamak gerekiyor. Hatta bu benim yorumum tabii. Yani katılırsınız katılmazsınız onu bilemem ama belki de normalden önce anormali tanımlamak gerek. Depremden önce konuştuğumuz şeyleri hatırlıyorum da birkaç video geriye dönüp baktığımda genelde kuraklık üzerine konuşmuşuz. Yani şu anda mevsim normalleri dediğimiz şey çalışmıyor. Yani hava sıcaklıkları ortalama 17-18 derece. Böyle kış boyunca birkaç kere yağmur şöyle bir geçti, ıslattı gitti. Dolayısıyla bir şeyler anormal gidiyor ve anormal gittikçe de anormal şeyler doğuruyor. Yani normale olan ihtiyacımız öncelikle buradan kaynaklanıyor. Bir şeylerin bizim hayatımızda artık normal gitmesi gerek. Yani hala hava çok güzel, ay bahar gibi falan diyoruz. Ben de söylüyorum bunu. Ama aslında az evvel dediğim gibi normal olan bunun anormal olduğunu kabul etmek. Artık 50 yaşındayım ve ben 50 yıllık hayatım içerisinde pek çok afet gördüm. Bir sürü felaket yaşadık. Yani en son işte Karadeniz sel felaketleri, 2 sene evvelki Ege Akdeniz orman yangınları, ondan önce 7.2'lik Van depremi, daha geriye gidiyorum işte Dinar depremi falan, bu tip şeyler geliyor aklıma. Bunlar hep hayatıma derin izler bıraktılar. Tabii ki en önemlisi ve referans olanı 99 depremleriydi. O deprem felaketlerinden sonra çünkü yönetmelikler değişti. Evlerin artık bu depreme dayanıklı şekilde inşa edilmesi üzerine bir takım kararlar alınmıştı. Yine o dönem hatırlıyorum mahalle ve sokaklarda kurtarma konteynerları var. Genelde hep onlar kilitli dururdu ama şimdi yoklar. 24 sene geçti ve bu sorulmaya başladı. Nerede bu deprem konteynerları? Yine aynı şekilde toplanma alanları gösterilmişti insanlara. Burada toplanacaksınız. Şimdi onların üstünde AVM'ler var biliyorsunuz. İmara açıldılar. Ve toplanma alanları da yok artık, kalmadı. Dolayısıyla 24 sene sonra dönüp baktığınızda aslında hiçbir şeyden ders almadığımız böyle söylense de hala bir şeyleri kafamıza göre bildiğimiz gibi yaptığımız ve bunun da anormal olduğunu düşünecek olursak az evvel dediğim gibi yeni anormal şeyler doğurmaya teşne bir süreç yarattık aslında. Peki bu mu normal? Yani bizim hakkımız olan normal, bize reva görülen normal bu mu? Bunun bir an önce değişmesi gerek. Şimdi alınmaca gücenmece olmasın. Çuvaldızı biraz da kendimize batıralım. Millet olarak, halk olarak. Çok kısa hafızalıyız. O kadar çabuk unutuyoruz ki bir maçla, bir zaferle, bir başka şeyle ardımızda bıraktığımız felaketin bir anda üstünü kumla vesaireyle, örtüyle bir şeyle kapatabiliyoruz. Dolayısıyla Belki de normalleşmeye karşı çıkanların bildiği bir şey var. O da çabuk unuttuğumuz ve hepimiz aslında bu unutmaktan korkuyoruz. Oysa hafıza insanı hayatta tutan bir şey. Yani nesilleri hayatta tutan bir şey. O hafıza nesilden nesile aktarılarak aslında bir bilgi taşınıyor. Ve hafızanın bir miras olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Eğer unutursak geleceğe bırakacağımız pek bir şey kalmıyor elimizde. Dolayısıyla bundan sonra 200 yıl sonra, 250 yıl sonra aynı bölgede yine bir deprem olacaksa bu bilgiyi bir sonraki nesille, sonraki nesillere aktarmamız gerekiyor. Kastettiğim benim normalleşme bu aslında. Sonuçta zamandır elinde tutamıyorsun. Yani böyle akıp gidiyor. Tamam, hani hiçbir şey yapmak istemiyorum. Çalışmak istemiyorum, video çekmek istemiyorum, bahçeyle uğraşmak istemiyorum vesaire vesaire. Yani bütün bunları bir şekilde erteliyorsun o içindeki duygularla. Fakat yani bir şekilde evde mesela onarılması gereken bir şey çıkıyor. Rüzgar ön taraftaki şeyi attı mesela, paneli attı, onun bir şekilde onarılması gerekiyor. Ya da ne bileyim yani ödemen gereken fatura ekrana düşüyor. Maillerine bir şeyler geliyor. Ya da ne bileyim dolabı doldurman lazım, alışveriş yapman lazım. Hayatta kalmak için bir şekilde devam ediyor olman lazım. Çalışman lazım bunun içinde. Ne bileyim çoluğun çocuğun varsa ya da evde beslediğin bir evcil hayvanın varsa onun beslenmesi gerekiyor. Evet, belki hiçbirimiz hayatımıza kaldığımız yerden devam edemeyeceğiz ama bu saydığım şeyler bizi o rutin hayatımıza, normal saydığımız hayata bir şekilde geri döndürecek. Az evvel de dediğim gibi yeter ki ne yaşadığını unutma. Şubat ayı içerisinde bizi bir anlığına gündemden koparan, sosyal medyadan uzaklaştıran şey Hülya'nın yaş gününün araya girmesi oldu. Depremden hemen önce Hülya İstanbul'a gitmişti. Duru'yu bir göreyim, onunla bir vakit geçirelim diye. Deprem ve takip eden birkaç gün daha oradaydı. Aslında içimde hiçbir endişe yoktu ama ana akım medya biliyorsunuz bu tip durumlarda o da hemen İstanbul'a çeviriyor. İşte bu deprem orayı tetikler mi vesaire. Benzer bir şey olursa İstanbul'da ne olur? Birkaç gün böyle uykusuz kaldım açıkçası. Çünkü kafamda böyle senaryolar falan oluşturdum. Çünkü hani Hülya orada, Duru orada, kardeşim orada, annem orada, tüm sevdiklerim orada ve onlar için gerçekten endişe ettim ve kaybetme korkusunu çok derin bir yerde hissettim açıkçası. Yani doğum günü falan bizim için çok önemli değildir Hülya ile benim için. Ama buraya döndüğünde ya da dönmeden, tam şimdi o şeyi hatırlamıyorum. Ona bir mektup yazdım. Yani onun hayatında olmanın bana verdiği mutluluğu anlatan bir Mektup. Ve bu mektubu yine edindiğim bir kutuya böyle içine biriktirdiğim minik minik hediyelerle birlikte koydum. Ve ona hediye ettim. Bu süreçte çektiklerimi aslında burada paylaşmak istiyordum ama yanlışlıkla silmişim ve buna çok üzüldüm. Ama şu var ki yine Hülya'nın doğumuyla ilgili işte tarihte ne olmuş bilmem ne, o günlerde neler yaşanıyormuş şöyle bir baktım. Ondan da böyle küçük sürpriz işte bir dakikalık falan bir video hazırladım. Hediyenin yanında onu da vermek istedim. Onu şimdi burada paylaşacağım. Bu vesileyle de Hülya'nın yeni yaşını kutluyorum. Seni çok seviyorum sevgilim. İyi ki varsın. İyi ki hayatındayım. Ocak 1972'de bir ayağı Beylerbeyi, bir ayağı Ortaköy'de yükselen Boğaziçi Köprüsü, kılavuz tel çekilerek Boğaz'ın iki yakasını ilk kez birleştirdi. Bundan bir ay sonra 17 Şubat 1972'de köprünün Avrupa yakasında yükselen kulesinin yer aldığı semtte genç bir çift dünyaya yeni gözlerini açan bebeklerini kucaklarına aldılar. O günün takvim yaprağında kız çocuklarına Pakize ismi önerilse de genç çift kızlarına gündüz rüyası anlamına gelen Hülya adını verdi. 3 gün sonra Beşiktaş evinde Giresunspor'u Ergün'ün attığı tek golle yendi ve liderliğe yükseldi. Hülya bez bebeklerle büyüdü. Özellikle göz diye yüzüne büyük düğme tutturulmuş yün bebeğini severdi. Zira damarlı mermere benzeyen düğmeler dikkatli bakıldığında canlıymış hissi verirdi. O nedenle küçük Hülya resim çizerken bebeğini yanına oturtup ne çizdiğini uzun uzun anlatırdı. Hatta henüz konuşmayı beceremediği halde ona kitap da okurdu. 1982'de Norveç'te A-ha isimli yepyeni bir müzik grubu kuruldu. 5 Ocak 1986'da Metin Ali ve Feyyaz ilk kez aynı anda oynadıkları Trabzonspor maçını Metin'in attığı golle 1-0 kazandılar. Bu maçtan 1994'e kadar hiç ayrılmadılar ve Beşiktaş'ın efsaneleri oldular. Hülya büyüdü, genç bir kız oldu. Metin Ali Feyyaz'dan Metin'e aşıktı. Bir de Aha'dan Morten'a. Zaten babadan Beşiktaş'ta doğmuştu. Fakat Aha sayesinde Norveç'te de oldu. Norveç hayranlığı Hülya ile birlikte daha da büyüdü. Hatta öyle ki kendi kendine eğitti. Norveççe yazışabildiği arkadaşlar edindi. Bir andan sonra temel olarak Norveççe konuşabiliyordu. Hatta 2003'te A-ha konseri izlemek üzere Norveç'e bile gitti. Fakat bir seri aksaklık nedeniyle konseri kaçırdı. Yine de tatlı bir tesadüfle grubun gitaristi Paul ile tanıştı, beraber fotoğraf çekildiler. Aynı yıl anne oldu. Kendi gibi çok güzel bir kız doğurdu, adını Duru koydu. 2009'a gelindi Norveçli yazar Paul Christiansen bir seri çocuk kitabının ikincisini yayınladı.
Hülya bu kitabı Türkçe'ye çevirdiğinde Beşiktaş Ligi şampiyon tamamladı ve Duru da 6 yaşına bastı. Aynı yıl Hülya uzun süredir görmediği ortaokul arkadaşlarını Türkiye'de artık iyice yaygınlaşmış olan Facebook üzerinde buldu. Onları bir araya getirdi ve bu buluşmadan yeni bir aşk doğdu. Önce senin ortaokul sınıf arkadaşın, yıllar sonra sevgilin ve devamında eşin, hayat arkadaşın olduğum için çok şanslıyım. İyi ki doğdun. Nice sağlıklı, mutlu, neşe ve dolu yıllar. Sağ olsunlar böyle birkaç arkadaşımız Hülya'nın yaş günü için bize eşlik ettiler, buraya geldiler. Onlar da böyle küçük küçük hediyeler almışlar, Hülya'ya verdiler ama sonuçta yine gündemimiz depremdi. Sadece bir anlığına beni yine gündemden koparan şey, o akşam aramızda Ebru ve Seçkin de vardı ve Seçkin dedi ki biz yarın şöyle bir bisiklet turu yapalım istiyoruz. Katılır mısın? Hemen balıklama atladım. Eğer gerçekten hayata nereden başlayacağını bilemiyorsan bildiğin bir şeyi yaparak devam edebilirsin ve bisiklet benim için biraz öyle bir şey. Hani çocukken binersin, araya 30-35 yıl koyarsın ve bisiklete binmeyi yeniden hatırlarsın ya. O yüzden bu teklif beni çok mutlu etti. İstanbul'dan Bodrum'a taşınırken yaptığımız bisiklet yolculuğunda yol arkadaşlarımdan biriydi Alperen ve bu söz, söyleyeceğim söz onun sözüdür. Sorana nereye gidiyorsunuz diye sorana şu cevap verirdi. Bir yere gitmiyoruz, kendimize geliyoruz diye. Ve o gün bu bisiklet turunu yapan tüm arkadaşlarımla birlikte her ne kadar Yalı Çiftliği'ye gidiyor olsak da aslında bir şekilde kendimize gelmek istiyorduk. Burası bizim bisiklet sürmekten en keyif aldığımız rotaydı. Çok mutlu olurduk burada. Ama neredeyse 3 senedir bu yolun altyapı çalışmaları hani düzelir falan diye bekledik ama daha da kötüleşerek devam ediyor. Şu anda hiç keyif almıyoruz aslında. Ve daha önceki duyarlı, dikkatli şoförlerden eser yok. Korna çalan, çekil diyen. Çok da kalabalık yollar. Bayağı trafik var. Kamerayı açmak için arabaların geçmesini bekliyorum zaman zaman. Şimdi iyi gibi.
Yol, kalabalık trafik, inşaat gürültüsü, inşaat makineleri, beton mikserleri arasında yine aklımız deprem bölgesindeydi belki ama bir araya gelmenin mutluluğunu duydum içimden ve kendimi güvende hissettim. Her şeye rağmen alacağımız güzel bir haber, iyi kötü sürprizler, beklenmedik gelişmeler bizi normal hayatımıza döndürecek. Bu bazen bir doğum haberi olacak, bazen iyi bir haber, iyi kötü bir sürpriz, beklenmedik bir gelişme, gelen bir telefon, ne bileyim bir e-posta. Bütün bunlar nereden başlayacağımızı gösterecek bize. Bakın burada tam da bahçe işlerinin başlamasının arifesindeyiz. Yani bu toprak ilgi bekliyor. Buraların temizlenmesi lazım, çapalanması lazım. Biz buraya ilk taşındığımızda böyle romantik bir hikayeydi. 3'e 3 bir alan açmıştık. Domates, biber falan yetiştirmiştik. Daha sonra zaman içerisinde bu bir şeye dönüştü, ritüele dönüştü. Neredeyse bütün bahçeyi bir bostana çevirdik. Burada sadece bize yetecek kadar değil, neredeyse çevremizdeki 3-5 haneye yetecek kadar domates, biber, patlıcan falan yetiştirdik. Elbette bütün bunları tek başına yapmam mümkün değildi. Enişte sayesinde biz bütün bu alanı üretim alanına dönüştürdük. O olmasa büyük ihtimal 3'e 3 bir alanda sadece bize yetecek kadar bir şeyler yetiştirebilecektim. Bundan böyle birkaç hafta evvel, belki bir buçuk ay önce falan enişteyi aradım. Dedim ki ben başlıyorum bu ortalığı temizlemeye falan filan. Hatta Tarık'la anlaşmıştım. Bir çapa makinesi sokarız buraya. Toprak enişte gelmeden, Şubat sonu gelecekti zaten. Yani bir harekete geçiririz, bir başlarız diye. Ona da böyle kolaylık olur diye düşünmüştüm. O da bana demişti ki Ahmet'im bekle beni, kendini fazla yorma, bana da yapacak iş bırak demişti. Ben de onu beklemeye başlamıştım. Böyle ufak tefek neler yapabiliriz, işte bahçe takımlarını falan çıkarmaya başladım. Kazmayı, küreği, çapayı falan filan. Onun gelmesini bekliyordum. 23 Şubat'ta öğleden sonraydı galiba. Yani öğle yemeğini henüz yemiştik. Orçun aradı. Dedi ki enişteyi kaybetmişiz. Tabii önce bu şaka mı falan filan dedik. Çünkü çok daha yeni konuşmuştuk. Hatta bir gün önce Hülya telefon açıp hadi gelmiyor musunuz falan diye de aramıştı. Tülin'le konuşmuştu. Onlar da dediler ki işte bir İstanbul'a gideceğiz. Kızımı bir ziyaret edelim. Oradan geleceğiz. Hatta enişte böyle fideler falan yetiştirmiş, viyollere koymuş, hazırlık yapmış yani bahçeyle ilgili.
Benim öz eniştem değil ama annem babamdan sonra aile saydığım birkaç insandan biri. Yani benim kendi öz eniştem gibi onu sevdim, kanıksadım. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Yani çok şey öğrendim ondan ya. Böyle o olmasa burayı hiçbir şekilde adam edemezdik diye düşünüyorum. Akşamüstü şöyle gelirdi. Çalışmaya başlardı ben içeride çalışırken. Sonra seslenirdi bir su versene diye. Ben işimi gücümü bırakırdım. Onunla çalışmaya devam ederdim. Çünkü onu yalnız bırakmak istemezdim tek başına. Akşamüstü incirin altına bir sofra kurup, sofra da denmez ya, böyle iki leblebi bir erik falan. Birer duble rakımızı içerdik, muhabbet ederdik. Sigaramızı tellendirirdik, öyle söyleyeyim. Muhabbet ederdik, güzel olurdu. Hülya'nın İstanbul'da olduğu zamanlarda mutlaka beni eve davet ederdi. Şimdi sende yemek yoktur, uğraşmazsın, gel beraber yiyelim falan filan diye. Ya çok büyük bir boşluk oldu bir anda. Atladık Ödemiş'e gittik. Son görevimizi yerine getirdik. O en son konuştuğumuzda kendi elleriyle diktiği iki tane ayva ağacı vardı. Birer tane ayva git ayır bana demişti. Geldiğimde rakıyla onu tadarız falan filan diye. Başucuna bıraktık. Buradan götürdük, onun başucuna bıraktık. Yattığı yer incinmesin. O hayatımızda çok büyük bir boşluk olacak şimdi. Hani ailesi tabii ki daha üzgün. Ama biz de herhalde bir o kadar üzgünüzdür. Çünkü dediğim gibi öz eniştem olması dahi onun kanından canındanmışız gibi hissettirmişti bize. İyi ki hayatımızdan Selami enişte geçti. İyi ki hayatımızda oldu. Ya da biz onun hayatında olduk. Allah gani gani rahmet eylesin. Başta belki hayatımızın en uzun Şubat ayını geride bıraktık demiştim ama belki değil, bence en uzun Şubat ayıydı. 1 Mart'la birlikte her şeyin son bulacağını, her şeyin biteceğini ümit ederek geçirdik. Ne uzun Şubat, hep Şubat'a yüklendik ama her şey devam ediyor. Konumuz hala deprem, yine o bölgeyi düşünüyoruz. Oraya yardım ulaştırmaya gayret ediyoruz yine. Yani hayat bir şekilde devam ediyor. Onu demeye çalışıyorum özetle. Buna dair de bir anons yapacağım. Genelde bu kanalda hiç paylaşmamıştım ama küçük bir anons yaparak desteğinizi, yardımınızı isteyeceğim. Çünkü Bodrum'da bizim çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var. Mustafa Ünlü. Mustafa, belki pek çoğunuz onu şeyden tanıyorsunuz. En azından tanıyayım bundan sonra, öyle söyleyeyim. Instagram'daki karıncalarla konuşup geleceğim hesabından. Buradaki yangınlarda falan bir şekilde hep aktif olmuştur. Orman ekiplerine, itfaiye ekiplerine yardım etmiştir. Hortum taşımıştır, ateş çevirmiştir. Soğutma çalışmalarına katılmıştır. Malzeme taşımıştır, su götürmüştür, ayran götürmüştür. İhtiyaç listeleri yapmıştır. Yani Mustafa çok aktiftir bu konuda. Aslında bireysel bir gönüllü, bunun eğitimini almış ve insanları da eğitimlere yönlendiren, sertifika sahibi olmalarına ön ayak olan biridir.
Kahramanmaraş depremiyle birlikte ilk yaptığı hemen o bölgeye gitmek oldu. Ve kendi sosyal medya hesaplarından paylaştığı üzere ekipmanlarını güncellemesi gerektiğine dair böyle bir durumu paylaştı aslında. Çünkü ne bileyim orada bir sütunu, bir kirişi kaldırmak için krikolar gerekiyordu. Aynı zamanda doğa aşığıdır. Doğa fotoğrafları çeker. Çektiği fotoğraflardan oluşturduğu kartpostal setlerini Shopier'de açtığı bir sayfada paylaşmaya başladı. Oradan satış yapmaya başladı ve buradaki satıştan elde ettiği gelirle o envanterindeki bir takım alet edevatı güncellemeyi başardı. Ama şimdi bir isteği var, bir arzusu var. Deprem bölgesindeki en büyük eksiklerden biri oydu. Sismik dinleme cihazı. Böyle bir cihazı almak istiyor şimdi. Tabii ki para, bağış falan kabul etmiyor tek başına olduğu için. Yine aşağıda linkini bırakacağım site üzerinden satış yaparak bir para toplamaya çalışıyor. Beni de aradı. Lütfen hani bunu duyurur musun diye. Ben bir kere bu videoda olsun istedim. Sosyal medya hesaplarımdan da paylaşacağım. Hülya da bir resmini onun Shopier sayfasına koyacak. Onun satışından elde edilecek gelir de Mustafa'nın ekipmanını güncellemesine yardımcı olacak. Lütfen karıncalarla konuşup geleceğim hesabını takip edin. Şimdiden yardımlarınız için çok teşekkürler. Bir kartpostal alın. Ne bileyim orada başka arkadaşları da farklı ürünleri bulunduracaklar. Onlardan satın alın. Mustafa'ya böyle bir yardım edelim ki en azından bu tip bir durumda depremzedenin göçük altındaki, enkaz altındaki sesini duyabilelim. Hiçbir şey yapmak istemesek de oturup böyle sadece kanepede telefonlarımıza bakıp bu afeti, yaşanan olayları büyük bir acı, korku, isyan, hatta öfkeyle izlesek de, takip etsek de, hiçbir şey yapmak istemesek de bunun üzerine aslında hayat gördüğünüz gibi devam ediyor. Biz Şubat ayı içerisinde bir sürü şey yaşadık. Ve normal olanın aslında hayatın akışına kendimizi bırakmak olduğunu söyleyebilirim. Buna inanıyorum. Bir şekilde sevdiğimiz şeylerden, yapmaktan hoşlandığımız şeyleri yapmaya devam ederek aslında kaldığımız yerden devam edemesek bile bir şekilde hayata yeniden başlayabiliriz diye düşünüyorum. Dolayısıyla bir yol, bir çıkış arıyoruz. Umarım bir sonraki videoya kadar hepimiz kendimize ait bu çıkışı buluruz ve o ana kadar da lütfen kendinize iyi bakmaya devam edin. Sıhhatli kalın. Hoşça kalın.